Merhaba arkadaşlar. Sayma olasılığın dördüncü testiyle çözümlerimize devam edelim. Birinci sorumuzda İbrahim'in farklı büyüklükte 6 beyaz pulu, Mehmet'in farklı büyüklükte 4 siyah pulu, Yiğit'in farklı büyüklükte 3 gri pulu vardır. Bu 3 kişiden sadece biri kendi pullarından belirlediği ikisini birer tane olacak şekilde diğer ikisine veriyor. Bu işlem kaç farklı şekilde yapılabilir? Şimdi diğer ikisine birer tane olacak şekilde, yani aslında sırayla veriyor. Mesela İbrahim'in olduğunu düşünelim. İbrahim mesela Mehmet'e ve Yiğit'e sırayla veriyor. Burada hem seçme var aslında hem sıralama var. Hem kendi pullarından iki tanesini seçecek ve sırayla da Mehmet ve Yiğit'e verecek. Mesela İbrahim'le başlayalım. İbrahim'in 6 tane pulu var. 6 tane pulun arasında 2 tane pul seçecek ve bu iki pulu İlk başta Mehmet'e verebilir, sonra Yiğit'e verebilir veya baştan Yiğit'e sonra Mehmet'e verebilir. Dolayısıyla iki durum olacağı için iki farklı, mesela bir küçük pulla bir büyük pulun birini mesela küçük olan Mehmet'e gidebilir, Yiğit'e gidebilir veya tam tersi olabilir. O yüzden iki farklı durum olduğu için çarpı 2 diyoruz. Veya Mehmet'in pullarından bahsedelim. Mehmet 4 tane pulu var. 4 tane pulundan ikisini seçtiğinde yine İbrahim ve Yiğit'e sırayla verme durumları iki farklı şekilde olacak. Yiğit'in 3 tane pulu vardı. 3 tane pulundan 2 tanesini seçecek ve seçtiği 2 pulu da İbrahim ve Mehmet'e farklı iki farklı şekilde verebileceği için çarpı 2 diyeceğiz. Aslında bu yaptığımız durum permütasyon. Yani biz burada seçme ve sıralama yapıyorsak biz bunu direkt permütasyonla da ifade edebilirdik. Permütasyonda altının ikili permütasyon dediğimiz zaman sıralama yapıyor direkt. Yani hem seçiyor hem sıralıyor aslında permütasyonda. Dolayısıyla buradaki ifadenin aynısı zaten permütasyonun altılının ikili permütasyonu eşit olacak. Aynı şekilde burası 4'ün ikili permütasyonuna eşit. Aynı şekilde burası 3'ün ikili permütasyonuna eşit. İster bu şekilde permütasyonla gidebilirdiniz. Bu şekilde de olabilirdi. Bakalım şimdi 6'nın ikilisi 15 çarpı 2'den burada 30 geldi. 4'ün ikilisi 6 çarpı 2'den 12 geldi. 3'ün ikilisi 3 çarpı 2'den de 6 geldi. Topladığımız zaman da 48 farklı şekilde yapılabildiğini bulduk. İkinci soruda 6 otomobil bir otoban gişesinden geçeceklerdir. Tahir'in otomobili son iki otomobilden birisi olmayacağına ve Ediz'in otomobilin önünde kalmayacağına göre bu 6 otomobil arka arkaya kaç farklı şekilde bu gişeden geçebilir? Şimdi şöyle 2, 3, 4, 5, 6 diyelim. Tahir'in otomobili son iki otomobilden birisi olmayacak. Yani Tahir bunlardan biri olamaz. Son iki otomobilden biri olamaz. Ve Ediz'in arkasında kalmayacak. O zaman Ediz önce olacaksa şimdi ihtimalleri düşünelim. Mesela Ediz birinci geçtiyse Tahir'in gelebileceği buraya gelebilir, buraya gelebilir, buraya gelebilir. Dolayısıyla 3 farklı durum var. O zaman buradaki ifade için Ediz'in birinci yerde olma ihtimaline karşı Tahir için olabilecek 3 farklı durum var.
Diğerleri mesela Tahir burada olduğunda 4 tane yer kaldı. Diğer 4 tane arabanın kendi aralarında yer değiştirmeleri de 4 faktöriyel gelecek. Veya şöyle olabilirdi. Bunu iptal edelim. Ediz mesela ikinci sırada olsaydı bu sefer Tahir için 3. ve 4. olma ihtimali var. Dolayısıyla 2 durum vardı. Tahir için 2 durum geldi. Geriye kalan yine 4 kişi. Zaten Ediz'i belirledik bu şekilde. Ediz için sırayla gidiyorum. Tahir'in dışında ve Ediz'in dışında 4 kişi kaldı. 4 kişinin yine yer değiştirmeleri 4 faktöriyel gelecek. Veya şöyle olabilirdi. Mesela Ediz 3. sırada olabilirdi. Tahir için o zaman bir durum kalıyor. Sadece 4. sırada olabilir. Bir durum geldi Tahir için. Geriye kalan 4 kişi için de yine 4 farklı durum oldu. 4 faktöriyel şeklinde. 4 faktöriyeller ortak. 4 faktöriyel parantezine aldım. 3 artı 2 artı 1. Buradan 24 çarpı 6'dan cevabımız 144 farklı şekilde geçebildiklerini buluyoruz. Üçüncü soruda yukarıdaki iç içe karelerden içe doğru gidildikçe her bir karenin bir kenarı bir öncekinin yarısı oluyor. Buna göre şöyle diyebiliriz. Direkt mesela bu karenin bir kenar uzunluğu x kadar ise burası 2x çünkü içe gittikçe yarısı oluyor. Burası da 4x, hatta 1 diyelim. Buraya 2 diyelim. Buraya da 2 katından 4 geldi. Oran yapacağımız için zaten x'ler her türlü gidecek. Onları almamıza gerek yok. 1, 2 ve 4 şeklinde kenar uzunluklarını yazdık. Yukarıdaki her bir bölgeye ait puanların gösterildiği hedef tahtasına 3 kişi aynı anda rastgele ateş ediyor. İsabet edilen bölgelerin puanları toplamının en az 10 olma olasılığı kaçtır demiş. Şimdi işaret edilen bölgelere gelebilmesi için o zaman alanlarından bahsediyor. Şimdi biz buradaki 5 numaralı bölge bir kenarı 1 birimse buradaki alanda 1 birim kare geldi. Burada bir kenarı 2 ise buradaki alanın tamamı 4 birim kare geldi. Burası 1 olduğu için buradaki çerçeve 3 birim kare geldi alanı. Kenar 4 birimse alan 16 birim kare oldu. Bunun tamamı 16 birim kare. Bu kısım 4 birim kare zaten. Dolayısıyla dıştaki bu çerçeveye de 16 eksi 4'ten 12 kaldı. Buradaki çerçevenin alanı da 12. Şimdi 3 kişi aynı anda atacak ve en az 10 olma olasılığını istiyor. Yani 10 ve 10'dan büyük olsun diyor. Şimdi mesela biz atışlar şöyle olsa 5, 4, 3 olsa 4, 4 olabilir ya da 5, 4, 4 olabilir şeklinde bir sürü ihtimal var. Şimdi 10'dan az olma ihtimaline bakacak olursak mesela 10'dan az olabilme ihtimali 3'ü de 3 numaralı çerçeveye gelmiş olsaydı, 3'ü de 3 atmış olsaydı bunların toplamı 9 olacaktı ve istediği şartı vermiyor. Bunun dışında toplamlarının 10 ve 10'dan az olan kimler var? Bunlardan hiçbir şekilde mesela herhangi bir şekilde bir tane bile 5 alsa bir tane bile 4 alsa her türlü 10 ve 10'dan büyük oluyor. O yüzden onun istemediği tek bir tane durum var. Hepsinin de 3. olan bölgeye atması.
O zaman şöyle diyelim. 3 numaralı bölgeye atma olasılıkları, yani alanı 12 birim kare olan bölgeden bahsediyoruz. Olasılığı burada 3 numaralı bölgeye gelmesi için olasılık nedir? Tüm alan 16 birim kare. 3 numaralı bölgedeki çerçeveye gelmesi olasılığı 12 birim kare alanı. Dolayısıyla burada olasılığımız 3 bölü 4 geldi. Yani buradaki çerçeveye atma olasılıkları 4'te 3. Aynı şekilde ikinci atıcının da atma olasılığı 3 bölü 4. Diğerinin de aynı şekilde 3 bölü 4. Dolayısıyla üçünün de 3 numaralı bölgeye atma olasılıkları 27 bölü burası 4 geldi. 27 bölü 64. Bu bizden istemediği durum. Biz 10'dan az olma ihtimalini bulduk. 27 bölü 64. Bunu istemediği durum. Dolayısıyla tüm durum 1, yani 10'da 10 ve 10'dan büyük olma durumu tüm durumu 1 aldığımız zaman 1'den istenmeyen durumu çıkarttığımızda istenen durumu, yani en az 10 olma olasılığını bulacağız. Buradan 64 eksi 27'den 37 bölü 64 değerini bulmuş oluyoruz. Dördüncü soruda yukarıda bir üniversitenin dersliğinin sıra yerleşim planı vardır. Muhammed ve Sinan önce bu derslikte rastgele yerlere oturuyorlar. Sonra yerlerini beğenmeyip 2 numaralı gruptaki yerlerden birine oturuyorlar. Buna göre ilk oturdukları yerin Muhammed'in birinci grupta, Sinan'ın üçüncü grupta olup sonra yer değiştirip ikinci gruba geldiklerinde yan yana olma ihtimali kaçtır demiş. Şimdi öncelikle Muhammed'in birinci grupta olma ihtimali. Toplamda burada 24 tane sıra var. 24 tane sıradan buradaki birinci grupta 8 tane sıra var. 24 taneden 8 tanesi de buradaki 8 tanesinden birine oturursa birinci grupta olacak. Bu Muhammed'in birinci grupta olma ihtimali. Ve diğer ihtimallere geçiyorum. Sinan'ın üçüncü grupta olma. Yine aynı şekilde toplamda 24 tane sonuçta sıra var. 24 tane sıradan buradaki 8 tanesi gelme ihtimali 24'te 8 ihtimal. Bunlara geldikten sonra birinci ve üçüncü gruba oturduktan sonra şimdi Muhammed ve Sinan buradaki yerlerden ikinci gruptaki yerlere geçecekler. Mesela Muhammed'in herhangi birine geldiğini düşünelim. Mesela buradaki yere Muhammed'in geldiğini düşünelim. Herhangi biri olduğu için burada Muhammed'in gelme olasılığını almıyorum. Sadece ikinci grupta birine oturduğunda sonuç olarak ikisinin yan yana olma ihtimallerine bakacağız. Şimdi Muhammed'in herhangi birini seçme ihtimalini aldık. Sinan'ın bunun yanına oturma ihtimali. Şimdi Sinan'ın buradaki ikinci gruptan bahsediyoruz. Sinan'ın burada yanına oturabilmesi için 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sıra var. Bu 7 tane sıradan ancak buraya oturursa yan yana olacaklar. Yani Sinan'ın Muhammed'in yanına oturabilme ihtimali 7'de 1 ihtimal olacak. Dolayısıyla olasılığımız bu şekilde. Sadeleştirirsek buradan 1 bölü 3, 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 7. Çarptığımız zaman da cevabımız 1 bölü 63 oldu. Beşinci soruda A, B ve C birer rakam olmak üzere A büyük B büyük C şartına uyan kaç tane 3 basamaklı A, B, C tek doğal sayısı vardır? Şimdi A, B, C sayısı için tek doğal sayılarımız ne olabilir? 1, 3, 5, 7, 9 olabilir ama 9 olduğu zaman B ve A'yı onlardan büyük sayılar yazamam. Ama 7 yazdığım zaman 8, 9 şeklinde yazabilirim.
Şimdi burada C'nin değerlerine göre A ve B'nin alabildikleri değerler için A ve B de C'den büyük olacak. Şimdi C yerine 1 yazdığımız zaman geriye 8 tane rakam kaldı. Bu 8 tane rakamdan 2 tane rakam seçeceğim. Mesela seçtiğimiz rakamlardan biri 2, biri 5. Sonuç olarak büyük olanı A'ya vereceğiz, küçük olanı da B'ye vereceğiz. Yani burada sıralama önemli değil bizim için. Biz sonuç olarak 8 tane rakamdan 2 tane rakam seçeceğimiz için 8'in ikilisi, ikili kombinasyonu gelecek. Bu birinci durum. Daha sonra devam edeceğiz. C'yi 1 olduğunda bunu aldık. C 3 olduğunda bu sefer 3'ten 9'a kadar, yani toplamda 3'ten sonra büyük olmaları gerektiği için geriye 6 tane rakam kaldı. 6 tane rakamdan yine 2 tane rakam seçeceğimiz için 6'nın ikili kombinasyonu gelecek. C5 olduğu zaman bu sefer 6'dan, yani buradaki sayı 9'a kadar toplamda 4 tane rakam kaldı. 4 tane rakamdan yine 2 tane rakam seçme olasılığımız 2 geldi. Devam edelim. 7 olduğunda, C 7 olduğunda zaten tek bir ihtimal var. 8, 9 şeklinde sıralanabilirler. Dolayısıyla bir durum var. Bunları 8'in ikilisi buradan şöyle diyelim 8 çarpı 7, 7 bölü 2, 6 çarpı 5 bölü 2, 4 çarpı 3 bölü 2 artı 1. Buradan 28, buradan 15, buradan 6 artı 1. Topladığımız zaman da cevabımız 50 geldi. 6. soruda içlerinde Mustafa ve Şeyma'nın da olduğu 10 kişilik gruptan 4 aşamalı seçim yapılacaktır. Birinci seçimde 1 kişi, ikinci seçimde kalanlar arasından 2 kişi, üçüncü seçimde kalanlar arasından 3 kişi, dördüncü seçimde kalanlar arasından 2 kişi olmak üzere 8 kişi seçilecektir. Buna göre Mustafa'nın 3. seçimde, şöyle yazalım, Mustafa'nın 3. seçimde, Şeyma'nın 4. seçimde seçilerek bu 8 kişinin arasından yer alma ihtimali kaçtır demiş. Şeyma'nın buradaki 4. seçimde, Mustafa da 3. seçimde. Şimdi ilk iki seçimde Mustafa ve Şeyma olmayacak. Elimizde toplamda 10 kişi vardı. Şimdi biz Mustafa ve Şeyma'yı buraya seçeceğimize göre o zaman ilk iki seçim için sonuç olarak onları çıkarttığımız zaman geriye 8 kişi kaldı. Biz 8 kişi arasından ilk iki seçimi yapacağız. 8 kişiden bir kişiyi seçtik. Birinci seçimde seçildi. Geriye 7 kişi kaldı. 7 kişiden de ikisini seçtik. İkinci seçimde bunlar da seçilmiş oldu. Şimdi geriye 7 kişiden de 2 kişiyi seçtik. Geriye 5 kişi kaldı. Şimdi bu 5 kişiden 5 kişi de dışarıda bıraktığımız Mustafa ve Şeyma vardı. Buradaki Mustafa'yı bu 3 kişiden biri olarak seçtiğimiz zaman şöyle diyelim, Mustafa ve diğer 2 kişi daha seçilecek. Mustafa'yı zaten buraya seçtik en başında. Direkt onu oraya koyduk. Hiç seçime katmadık, öyle düşünelim. Buraya Mustafa'yı koyduk. Geriye 2 kişi kaldı. Toplamda 5 kişi kalmıştı burada. 5 kişiden de 2 kişi daha seçeceğiz.
Geriye 3 kişi kaldı. Elimizde seçilmeyen 3 kişi kaldı. 3 kişiden şimdi burası için 2 kişi seçilecekti. Biri Şeyma olacak, birini de yeni seçeceğiz. Elimizde 3 kişi kalmıştı. 3 kişiden de o zaman 1 kişiyi buradaki kişi için seçeceğiz. Dolayısıyla istenen seçim bu şekilde gelmiş oldu. Tüm duruma bakalım. Şimdi tüm durumda hiç Şeyma ve Mustafa için bir şey söylememiş olsaydı 10 kişi olacaktı elimizde. 10 kişiden birini birinci seçimde seçeceğiz. Geriye 9 kişi kaldı. 9 kişiden ikisini ikinci seçimde seçtik. Geriye 7 kişi kaldı. 7 kişiden 3'ünü 3. seçimde seçtik. Geriye 4 kişi kaldı. 4'ünden de ikisini ikinci seçim için, 4. seçim için seçtik. Dolayısıyla tüm durumumuz bu. İstenen durum bu. 8'in birlisi 8, 7'nin ikilisi 42, 21 geldi. Buradan 10, 3'ün birlisi 3. 10'un birlisi 10, 9'un ikilisi buradan 36, 7'nin üçlüsü 35, 4'ün ikilisi de 6 geldi. Sadeleştirelim buradan. 7'ye böldük 3, 7'ye böldük 5 geldi. Daha sonra burada onları sadeleştirelim. Bunun dışında 3 ile 3'ü çarpımı 9, 36 ile sadeleştirdiğimiz zaman 4 geldi. 4 ile 8 sadeleştirdik, buradan 2 geldi. Bunun dışında burada 2, 6 ve 5 var. 2 ile de 6 sadeleştirdik, 3 geldi. Pay kısmında 1, payda da 5 çarpı 3'ten 1 bölü 15 ihtimalini bulmuş olduk. 7. soruda toplam 9 kartın 4 tanesinin üzerinde 1 basamaklı, 3 tanesinin üzerinde 2 basamaklı, 2 tanesinin üzerinde 3 basamaklı, her biri farklı olan sayılar yazılı. Rastgele 6 kart seçildiğinde geriye bir tane 1 basamaklı. Şimdi 6 kartın o zaman 4 taneden bir tane 1 basamaklı kalıyorsa o zaman buradaki 1 basamaklılardan 3 tane seçtik demektir. Bir tane 2 basamaklı kalıyormuş. 3 tane 2 basamaktan bir tane 2 basamaklı geriye kalıyorsa o zaman 2 tane de 2 basamaklıdan almışız, seçmişiz. Bir tane 3 basamaklıdan kalmış. Zaten 2 tane 3 basamaklı vardı. Bir tanesini demek ki almışız ki bir tane 3 basamaklı kalmış. Sonuç olarak 6 tane seçtik. Buna göre sayıların yazılı olduğu kartların kalma ihtimali kaçtır demiş. Şimdi ne yaptık biz burada? 4 taneden 3 tanesini seçtik. İstenen durum 4 taneden 3'ünü seçtik. 3 taneden 2 tanesini seçtik. 2 taneden de birini seçtik. İstenen durum bu. Peki tüm durum ne? Toplamda 9 tane kart vardı. 6 tane kart seçtik. Yani 9'un 6'lısı da tüm durumumuz. Yazalım şöyle. 4'ün üçlüsü 4, 3'ün ikilisi 3, 2'nin birlisi 2. 9'un altılısı aynı zamanda biliyorsunuz 9'un üçlüsüne eşittir. O da şöyle açalım burada. 9 çarpı 8 çarpı 7, 3 çarpı 2 çarpı 1. Sadeleştirdik 3 geldi. Sadeleştirdik 4 geldi. Yani 3 çarpı 4 çarpı 7 oldu buradan. 4'ler sadeleşti, 3'ler sadeleşti. Geriye 2 bölü 7 ihtimali kaldı. 8. soruda şekildeki çember üzerindeki noktalar birleştirilerek elde edilen doğrulardan kaç tanesinin kesim noktası çemberin iç bölgesinde kalır? Şimdi mesela buradaki noktamızla bu noktayı birleştirdik.
Bir doğru oluşturduk. Bu oluşturulan doğrulardan kaç tanesinin kesim noktası çemberin iç bölgesinde kalır demiş. Şimdi mesela bu noktayla da bu noktayı birleştirdik. Burada bir kesim noktası oluştu ve çemberin iç bölgesinde kaldı. Ama şöyle olsaydı mesela bu doğruyu çizdik. Bu doğruyla sonuçta bu noktayla bu noktayı seçtiğimi düşünelim bu sefer. Bu doğrunun hiçbir şekilde bunlardan herhangi biriyle kesişme durumu gelmedi. Aynı şekilde bu noktayla mesela komşusu olan diğer noktayla birleştirdiğim zaman oluşturduğum bu doğrunun da diğerleriyle kesişme ihtimali hiç gelmedi. Dolayısıyla seçtiğim bir noktanın buradaki etrafındaki iki tane nokta, yani komşu olan iki tane noktayla birleştirip doğru oluşturduğunda hiçbir şekilde kesişim noktasının iç bölgede olma ihtimali yok. Çünkü kesişen bir nokta gelmiyor diğerleriyle. Hiçbir şekilde bunları birleştirdiğimiz zaman burayla kesişmiyor. O zaman seçtiğimiz bir nokta, mesela bu noktayı seçtiğimiz zaman seçtiğimiz bu nokta yanında komşu olan iki noktasıyla birlikte, yani bu iki noktası iptal olacak. Yani toplamda burada kaç tane noktamız var? 8 tane noktamız var. 8 tane noktadan bu noktayı seçtiğim zaman bu noktanın dışında geriye kaldı 7 tane nokta. Bu noktanın yanındaki komşu olan iki noktayı da iptal ettim. Geriye kaldı 5 nokta. Yani bu noktanın diğer noktalarla birleşme durumunu oluşturabileceği doğrular için bakıyorum. Bu nokta şu anda seçtiğim bu nokta bunlarla doğru oluşturamayacak istenen şekilde. Bu nokta 1, 2, 3, 4 ve 5 noktalarından 5 tane noktalarından biriyle kesişebilir. Yani biriyle doğru oluşturabilir. Dolayısıyla elimizde bu noktayla oluşturabileceğimiz 5 tane doğru gelecek. Şimdi bunun dışında sonuçta biz mesela buradaki ifadede bununla bir nokta, bir doğru oluşturduk. Bununla oluşturduğum buradaki doğrunun değil de diğer iki noktanın, yani sonuç olarak biz aslında 5 tane nokta bunun dışında seçtiğimiz noktanın dışında 5 tane noktadan birini seçecek. Aynı şekilde mesela bunu seçtiğimizi düşünelim. Yine 5 tane noktası kalmış olacak iki komşusu dışında. Dolayısıyla biz buradaki oluşturabileceğimiz 5 tane noktadan 2 tane nokta seçerek doğru oluşturabiliyoruz. Oluşturduğumuz bu noktalarda da kendisi dışında toplamda kaç tane noktayla bu ihtimal olabilir? 7 tane noktayla. Dolayısıyla çarpı 7'den 5'in ikilisi 10 çarpı 7, buradan da 70 farklı şekilde gelebilir diyoruz. 8. soruda şekildeki çember üzerindeki noktalar birleştirilerek elde edilen doğrulardan, mesela bu noktayla birleştirilerek üzerindeki noktalar birleştirilerek elde edilen doğru. Mesela bu şekilde. Doğrulardan kaç tanesinin kesim noktası çemberin iç bölgesinde kalır? Şimdi doğruların kesişim noktasından bahsettiğine göre şimdi bu noktayla bu noktayı seçtik, bir tane doğru oluşturdum. Mesela bu noktayla da bu noktayı seçtim, bir doğru daha oluşturdum ve bunların bir kesişim noktasını oluşturdum. Bu kesişim noktası, kesim noktası çemberin iç bölgesinde kaldı. Peki ben bu çemberin iç bölgesindeki noktayı oluşturabilmem için, bu kesim noktasını oluşturabilmem için ne yaptım? Toplamda 8 tane noktam vardı. Bunların arasından 4 tane istediğim herhangi kesim olabilecek herhangi 4 tane noktayı seçtim.
Dolayısıyla 8'in dörtlüsünden oluşturabileceğim kesim noktalarının sayılarını buldum. 8'in dörtlüsü de 8 çarpı 7 çarpı 6 5, 4, 3, 2, 1. Buradan 4 çarpı 2 8 gitti. 3 ile 6'dan da 2. Dolayısıyla 7 çarpı 2 14 çarpı 5'ten de 70 tane kesim noktası bulmuş olduk. 9. soruda hileli iki zardan birincisinde her sayının gelme olasılığı kendisiyle doğru, İkincisinde her sayının gelme olasılığı kendisiyle yarısıyla ters orantılıdır. Buna göre iki zar atıldığında ikisine de aynı sayı gelme ihtimali kaçtır demiş. Şimdi şöyle yapalım. Mesela bir gelme olasılığı için. Burada bir gelme olasılığının kendisiyle direkt doğru orantılı olduğu için 1'in bir gelme olasılığını A dersem 2, 3, 4, 5 ve 6 için kendisiyle doğru orantılı olduğu için o zaman 2'nin gelme olasılığı 2A, 3'ün gelme olasılığı 3A, 4'ün gelme olasılığı 4A, 5A, 6A şeklinde. Şimdi bunun dışında ikincinin de her sayının gelme olasılığı kendisinin yarısı ile ters orantılı. Şimdi normalde doğru orantılı dediğinde direkt oranını burada katına aldık. Ters orantılı dediğinde mesela x'in y ile ters orantılı, mesela x ile y ters orantılıysa bir k sabiti vardır biliyorsunuz. Dolayısıyla x buradan k bölü y'ye eşittir diyebiliriz. Şimdi mesela 1'in kendisinin yarısıyla ters orantılı. 1'in kendisinin yarısı, 1'in yarısı 1 bölü 2. O zaman 1 ile 1 bölü 2 çarpım durumunda herhangi bir orantı sabiti var. B'ye eşit. Burada 1'i B cinsinden yazacak olursak 1 değerimiz buradan 2B'ye eşit oldu. Yani 1'in yerine 2B yazacağım. Aynı şekilde bakacağız. Şimdi 2 sayısının kendisiyle kendisinin yarısı 1. Kendisinin yarısıyla ters orantılı yine aynı şekilde B orantı sabitine eşit. 2'yi çektiğimiz zaman 2 yerine burada ne yazacağız? B bölü 1'den B geldi. Aynı şekilde 3 için bakıyorum. 3'ün kendisiyle yarısı. 3'ün yarısından burada ne gelecek normalde? 3 bölü 2 gelecek. Dolayısıyla burada yine aynı şekilde orantı sabitini B olarak yazdığımızda buradan 3'ü çekersek, 3'ü tek başına bırakırsak 3 yerine ne yazacağız? 3 bölü 2'yi buraya ters çevirdiğimiz zaman 2B bölü 3 geldi. 3'ün yerine 2B bölü 3 yazdık. Aynı mantıkla 4'e bakıyorum. 4'ün yarısı 2. 4'ün 2 ile ters oranı ters orantılı yazdık çarpım durumunda orantı sabiti B. 4'ü tek başına bırakırsak B bölü 2'ye eşit oldu. Aynı şekilde 5'e baktık. 5'in kendisiyle yarısı, kendisinin yarısı 5 bölü 2 ters orantılı olduğu için çarptık. B orantı sabiti aldık. Burada da 5'i tek başına bırakırsak buradaki 5'i 2B bölü 5 oldu. 6'nın kendisiyle yarısı 3. 6'nın 3 ile ters orantılı olarak yazdık. Orantı sabiti B. 6 tek başına bıraktığımız zaman B bölü 3 oldu. Şimdi iki zar atıldığında ikisinin de aynı gelme olasılığını istiyor. Öncelikle tüm durumu, istenen durumu hesaplayalım. Mesela ikisinin de bir gelme olasılığı, bir gelme olasılığı burada A ve burada bir gelme olasılığı, bu zarda bir gelme olasılığı 2B.
Bunu bu zarda 1 gelme olasılığı ve bu zarda 1 gelme olasılığı dediği için araya çarpı koyduk. Veya ikisinde de 2 gelme olasılığı olduğu için artı diyorum. Veya dediğimiz için artı. İkisinde de 2 gelme olasılığı. Birinci zarda 2 gelme olasılığı 2A, ikinci zarda 2 gelme olasılığı B. Veya ikisinde 3 gelme olasılığı 3A çarpı buradan 2B bölü 3 geldi. Veya ikisinde 4 gelme olasılığı 4A. Burada ikincisinin 4 gelme olasılığı B bölü 2. Veya ikisinde 5 gelme olasılığı, bunun 5 gelme olasılığı 5A, bu zarın 5 gelme olasılığı 2B bölü 5. Veya ikisinde 6 gelme olasılığına bakacağım. 6A çarpı B bölü 3. Şimdi tüm duruma gelecek olursak buradaki bizden gelme ihtimalini istemişti. Tüm durum için şimdi burada birinci zar için tüm durumu hesaplayacak olursak buradaki değerlerin her birini toplamamız lazım. 6, 11, 15, 18, 20, 21A. Ve ikinci durumun aynı şekilde tüm durumuna bakacağız. Bunları toplamamız lazım. 2B artı B'den bir 3B'miz var. Bunun dışında burada paydalar eşit olan 3B bölü 3 geliyor bunların ikisinin toplamından. Oradan da bir B geldi. Artı buradaki ikisini toplamamız lazım. Bunu 5 ile bunu 2 ile genişletirsek 5B artı 4B'den 9B bölü 10 var. Buradan 4B artı 9B bölü 10. Çarptığımız zaman da 49B bölü 10 geldi. Bu birinci zarın gelme tüm durumu. Bu da aynı şekilde ikinci zarın tüm durumu. 49B bölü 10. Şimdi pay kısmını toplayalım. Buradan 2AB artı 2AB. Burada 3'ler sadeleşti. Buradan yine 2AB. 2'ler sadeleşti. Yine 2AB. Artı 5'ler sadeleşti. 2AB. 6 ile 3 sadeleşti. Yine 2AB. Yani burada toplamda 12 tane AB geldi. Paydaya bakalım. 21A çarpı 49B bölü 10. Direkt onu da buraya paya çıkarttık. Çarptığımız zaman. Şimdi buradan A'lar ve B'ler sadeleşti. 7 burada 3'e böldüm 7, 3'e böldüm 4. Daha fazla buradan 7 ile sadeleşmiyorlar. 4 çarpı 10 40. Burasında 7 çarpı bize şıklarda da 7'nin kuvveti olarak vermişler. Burada 49'u 7 çarpı 7 dersek 3 tane 7 var. Dolayısıyla burada ihtimalimiz 40 bölü 7 üzeri 3 gelmiş oluyor. 10. soruda bir torbadaki 5 mavi 3 kırmızı top arasından bir top seçiliyor. Seçilen top mavi ise geri atılmadan 2 top seçiliyor. Seçilen top kırmızı ise geri atılarak 2 top seçiliyor. Seçilen top kırmızı olduğunda topu geri attı, sonra 2 tane top seçiyor. Yukarıda bahsi geçen bu iki toptan bahsediyor. Son çekilen iki topun aynı renkte olma ihtimali kaçtır? Şimdi ilk başta iki durum var. Ya seçtiğimiz ilk top mavi olabilir ya da seçtiğimiz ilk top kırmızı olabilir. Şimdi sırayla gidelim. Seçtiğimiz ilk topun mavi olma olasılığı toplamda 8 tane top vardı. Bunların arasından mavi gelme olasılığı 8'de 5 ihtimal.
İlk başta 8'de 5 ihtimalle maviyi seçtik ve devam ediyoruz. Topu geri atmadan 2 top daha seçeceğiz. Bu topların aynı renk olma olasılığı. Burada yola devam ettiğimiz için önce topu, mavi topu seçtik ve devam ettiğimiz için araya çarpma koyuyoruz. Veya diyerek iki farklı durum yapmıyoruz. Maviyi seçtik ve devam ediyoruz. İki top daha seçeceğiz. Şimdi elimizde 7 tane top kaldı. 7 tane toptan ikisinin mavi olma ihtimali olabilir. 2 tanesinin kırmızı olma ihtimali olabilir. İkisini ayrı ayrı yapacağız. Şimdi ikisinin mavi mavi gelme ihtimali veya ikisinin kırmızı kırmızı gelme ihtimallerine bakacağım burada. 7 tane toptan bir tanesini zaten seçtik. 4 tane mavi top kaldı. 7 taneden 4 tane ihtimalle mavi top tekrar gelebilir. Geriye 6 tane top kaldı. 6 tane toptan 3 tane mavi kaldığı için 6'da 3 ihtimalle mavi top gelebilir. Veya şimdi burada ilk başta mavi seçtiğimiz için yine toplamda geriye 7 tane top kaldı. Bu topların arasından 3 tane kırmızı, hiç kırmızı almadık sonuçta. 3 tane kırmızı gelme olasılığı 7'de 3. Bir tane kırmızı seçtiğim için geriye 6 tane top kaldı. 6 taneden 2 tane top kaldı. 6'da 2 ihtimalle kırmızı geldi. Bu birinci durum. Veya durum şöyle olabilirdi. İlk başta seçtiğim top kırmızı olabilirdi. Bunun devamına yazıyorum. Şöyle artı, buradan devam ediyorum. İlk başta 8 tane toptan kırmızı gelme olasılığı 8'de 3 ihtimal. Kırmızı aldım ve devam ediyorum. Bu topu da geri atıyorum bu arada. Çünkü top geriye atılıyor diyor. O yüzden de tekrar geriye attığım için tekrar 2 tane top seçerken elimde yine 8 tane top var. Bu 8 toptan yine mavi mavi veya kırmızı kırmızı gelme ihtimaline bakacağım. 8 tane toptan mavi gelme olasılığı 5 ve geriye bir tane seçtiğimiz için burada 7 tane top kaldı. 4 tane de mavi kaldı. Veya 8 tane top vardı elimizde, geri attığımız için 8 tane toptan kırmızıyı bir tane burada aldık ama geri attığımız için burada yine 3 tane kırmızı var. 8 taneden yine aynı şekilde kırmızı alma olasılığım 3 tane kırmızı ve 7 tane top kaldı, 2 tane de kırmızı kaldı. Mavi mavi veya kırmızı kırmızı alma ihtimallerimiz bu şekilde. İşlemlerimizi yapalım. Şöyle diyelim, artık eşittir diyelim. Buradaki kısmı bulalım. Sonra bu ikisini toplayalım. 5 bölü 8 çarpı. Burada sadeleştirdiğimiz zaman 2 ile sadeleştirdim. 2 ile sadeleştirdim 3. 3'ler gitti buradan 2 bölü 7. Artı. Burada sadeleştirdik 3. 3'ler gitti buradan 1 bölü 7. Dolayısıyla buradan 3 bölü 7 geldiği için çarptığımız zaman 15 bölü 56 oldu. Buradaki kısma bakalım. 3 bölü 8 çarpı. Sadeleştirdiğimiz zaman 2 geldi. 5 bölü 14 artı. Sadeleştirdiğimiz zaman burada 4. Buradan da 3 bölü 28 geldi. Payda eşitlersek şöyle devam edeceğim. 3 bölü 8 çarpı. Payda eşitlediğimiz zaman 10 artı 3'ten 13 bölü 28 geldi. Burada sadeleştirebileceğimiz bir durum yok. Burada 13 çarpı 3'ten 39, 8 çarpı 28'den de 224 geldi. Şimdi bizim 39 bölü 224 ile 15 bölü 56'yı toplamamız lazım. Bunu payda eşitlersek 4 ile çarparsak eğer 60 bölü payda eşitlediğimiz zaman da burası 224 geldi. Dolayısıyla paydaları ortak olduğuna göre 60 bölü 224 ile 39 bölü 224'ü topladığımız zaman cevabımız 99 bölü 224 geldi.